Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda yemek yapmayacağım. Oda parfüm yapacağım inşallah. Şurada gördüğünüz yemek kaşığının içerisindeki vanilya özü ve şu şişe kapağıyla şöyle kapağı iyice göstermesini kapağı iki kapak vanilya özüm var. Şişe kapağı bulamayanlar için de yemek kaşığıyla bir ölçü vermek istedim, göstermek istedim şu şekilde. Şişe kapağı bulamazsanız yemek kaşığıyla şu şekilde de ayarlayabilirsiniz. Ve burada bir fincan kuru kahvem var arkadaşlar. Normal bir fincan, çok büyük bir fincan değil. Bunu böyle karıştırıyorum. Kahveyi döküyorum şöyle bir tabağı ve vanilya üzümü de döküyorum. Ve karıştırıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Vanilya özüyle beraber kahveyi. Şimdi bunu 150 derecelik fırınında 1 saat bekletiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, vanilya özlü karışımı kahvemi, oda parfümümü fırınıma koyuyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Kapağını kapatıyorum. 1 saat bekleteceğim. Arkadaşlar, oda parfümünü de fırından çıkardım. Şöyle gördüğünüz gibi çok da güzel kokuyor. O kadar güzel kokuyor ki kokusunu duymanızı isterdim. Odanızın her yeri, herhangi bir yerine koyun. Yatak odası olur, salon olur. Evde hiçbir kötü koku hissetmiyorsunuz. Ara sıra şöyle bir kaşıkla karıştırarak oda parfümünüzü kullanın arkadaşlar. Şöyle. Mutlaka deneyin derim. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.